Of, İtiraf ediyorum çok mutsuzum.
Ya kuzum acele etmesen biraz daha mı düşünsen acaba?
Satmasan İpek. Belki de ailene hayır deme zamanın gelmiştir.
Bu son olacak arkadaşlar. Gerçekten son olacak.
Nereden bulacağım ben bu parayı ya? Nasıl, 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 nasıl? Bulamam herhalde. Kesin bulamam. Ya bulamasam da canı gibi sevdiği arabası ne olacak kız? Ya daha taksitleri bitmedi. Düşün hayat, düşün, düşün, düşün.
Sen.
Evet ben.
Sen benim enerji alanımı kirletiyorsun. Çabuk söyle, kara kara ne düşünüyorsun? Hemen çözmem lazım, söyle.
Bana para lazım.
Ne kadar?
20 bin kadar.
Ne yaptın? Kredi borcun mu var? Kumarda mı yedin? Dansözü mü yapıştırdın? Uçağına benzin mi aldın? Ne yaptın?
Boş verin.
Artık çok geç. Ok yaydan çıktı bir kere. Dökül.
Özel bir ihtiyaç desek.
Kesmez.
Bir arkadaşım ihtiyacı var.
Nasıl bir arkadaş?
Çok yakın. Böyle kardeş gibi, kardeşten de öte. Her şeyde koşulsuz şartsız yanında olan biri.
O zaman hemen Murat'a söyle. Avans versinler, maaşından keserler.
Gerçekten mi? Ama yok. Ben Murat Bey'den isteyemem, utanırım.
Patronun o senin. Patron ne içindir? Para ödemek için. Gerçi Murat'tan çekiniyorsan Nejat Bey de patronun.
Ama
Sus! Benim enerji alanımı daha fazla karartmayacaksın. Hello Nejat Beyciğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ne haber İpek?
İyi yaralı Ceylan senden. Ne oldu? Kafenin sahibi askerden arkadaşın mı? O mu haber verdi burada olduğumu?
Yok, öyle değil.
O zaman mahalleden kankandır.
Yani Keremcim şimdi benim bir görüşmem var. O yüzden beni affetsen.
Olmaz. Gidemem.
Kerem, delirtme beni ya. Misafirim gelecek diyorum. İşim var. Sonra seninle bir kahve falan içeriz, olur biter.
Tamam. Allah Allah. Senin işin varsa benim de işim var.
Kerem. Oğlum, arabamı satacağım ya, arabamı. Müşteri gelecek. Onunla görüşeceğim. Hadi geç yan masaya.
Tamam işte. O müşteri geldi karşına oturdu.
Nasıl yani?
Sosyal medya hesaplarından paylaşmışsın arabam satılık diye. Talibim.
Ya Kerem ya. Oradan da mı takip ediyorsun beni? Maşallah seri katil titizliğinde çalışıyorsun. Bravo.
Geç oraları da. İpek. Bu araba senin kızın gibiydi. Satmak nereden çıktı? Bir şey mi oldu? Paraya mı sıkıştın? Ha? Borcun falan mı var yoksa? Sağlık mı? Ne olduysa anlatsana bana hadi.
Sana ne ya? Sana ne?
Ne demek sana ne? Sen ah dediğinde benim içim yanmayacaksa bu nasıl bir sevgi?
Sevgi mevki karıştırma şimdi. Ya Kerem biz seninle neyiz ki? Ayrıca bir şey olsak da hiç olmaz. Kabul edemem. Hiç sevmediğim şey.
Bak İpek. Bu parayı alıyorsun. Arabanı satmıyorsun. Bunu da yanlış anlamıyorsun. Bizim aramızdakilerle bir alakası yok bunun. Benim bahsettiğim sevgi bambaşka. İstersen kalk git. Bir daha da yüzüme bakma. Fark etmez. Ama para lazımsa bu alınacak arkadaş.
Ya sen beni kaç gündür tanıyorsun? Neyin sahiplenmesi bu?
Boş konuşma.
Kerem. Bak gerçekten ben bu parayı kabul edemem. Tamam. Düşünmüşsün. Ömrüm boyunca unutmayacağım bunu. Çok teşekkür ederim.
İpek.
Alamam. Ya sen bana bir kahve ısmarlasana. Yok yok vazgeçtim. Acıktım ben. Yemek ısmarla. Buraya kadar getirdim boş boşuna zaten. Bari karnımı doyurayım.
İpek.
Kerem o ağzının üstüne bir tane yumruk çakarım ha. Zaten yüzüm gözüm kaşım dağılmış hep. Çirkin şey ya.
Ne alaka ya? Anlattım ya, boşluğuma denk geldi orada. Garson yok mu burada ya? Garson.
Hoş geldiniz Azime Hanım.
Hoş bulduk evladım.
Ben hemen arkadaşları arayayım, size eşlik etsinler.
Hiç gerek yok. Şirketi şöyle bir kolaçan edeceğim.
Harikasınız, süpersiniz. Siz bir tanesiniz Toyladım.
Biliyorum yavru kuş. Biliyorum.
Ama ben bu iyiliğinizin karşılığını nasıl öderim bilmiyorum.
Çok kolay.
Ne yapayım size? Çay, kahve, bitki çayı, bol limonlu bir maden suyu.
Didem'le fazla mesai yapmaktan yaratıcılık kirlenmesi yaşıyorum. Bana taze bir yüz, pozitif bir model lazım.
Ama benim öyle bir çevrem yok ki.
Çevren lazım değil, sen lazımsın.
Azime Hanım hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk canım.
Birine mi baktınız?
Yok, gelinimi arıyorum.
Derya Hanım da mı burada yoksa?
<laughs> Yok canım, ben müstakbel gelinimi arıyorum. Sen işine bak yavrum, işine bak.
Müstakbel, müstakbel, müstakbel gelin.